Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz çok kısa bir zaman içinde mükemmel ve efsane bir bölüm izleyeceğiz. Sadece seçilmişlerin olduğu çok özel bir gösterime katılan bir hayran bu bölümün çok harika olduğunu ve bunun için daha hazır olmadığımızı söyledi. Ama bana kalırsa mucize fanları yıllardır bu tarzda bir bölüm bekliyordu. Bugünse diğer evrendeki Gabriel'ın ve Hesperia'nın kostüm tasarımlarına bakacağız. Ve bir tane teori üreteceğiz. Shadybug ve Clawnoir'in neden dilek dilemediği konusunda. Neyse, kostüm tasarımları ve teorimize geçelim. İlk olarak Hesperia'nın kostümünü görüyoruz. Şunu söyleyebilirim ki bizim normal Hawkmoth'un kostümünden bin kat daha iyi. E ama çok benziyorlar diyebilirsiniz tabii ki. Ama bu adamın saçı var ya. Ve evet, geriye kalan şeylerde pek bir fark yok. Şimdi ise diğer evrendeki Gabriel'ı görüyoruz. Bizim normal Gabriel'dan tek farkı saçı tabii ki daha iyi olmuş ve daha nazik birisi gibi görünüyor. Kıyafetlerine gelirsek yine bizim Gabriel'dan daha iyi olmuş. Ama bu belden yukarısı olduğu için yani şu an pantolonunu görmüyoruz. Umarız bizim normal Gabriel gibi zevksiz böyle direkt bir kırmızı pantolon giymemiştir. Şimdi ise Shadybug ve Clawnoir'in neden dilek dilemediği konusuna gelelim. Tabii ki bunun için iki tane ihtimalimiz var. Birincisinde bunların evreninde Uğur Böceği ve Kara Kedi mucizeleriyle dilek dileyemezsin. Ama böyle olursa doğrusu ben çok beğenmem. Bence şöyle olursa çok daha güzel olur. Diğer evrendeki Marinette ve Adrien bu mucizeleri şans eseri buldular. Ve normal hayatta ikisi de birbirinden nefret ediyordur. Ve bunların ikisinin de istediği farklı bir dilek vardır. Ama ikisi de kendi dileğinin gerçekleşmesini istiyor tabii. Bu yüzden de hiçbiri diğerinin mucizesini vermiyor ve dilek dileyemiyorlar. Bu yüzden de tek bir yolları kalıyor. Güçlerini birleştirecekler, farklı bir evrene gelip o evrendeki mucizeleri de alıp ikisi de kendi dileğini dileyecek. Yani ikisi de kendi dileği için çalışan insanlar. Tıpkı Gabriel gibi. Evet, bölüm hakkındaki tahminlerimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında farklı tahminleriniz varsa eğer yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.